Merhabalar. Onca Matematik YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle Fi Yayınları'nın çıkarmış olduğu altıncı sınıf Define Matematik fasiküllerinden birinci fasikülün çözümlerini yapmaya devam ediyoruz. Sayfa otuz altının çözümlerini birlikte inceleyeceğiz. Süreç izleme testi dört başlıyor sayfa otuz altıda. Bakalım birinci soru bize ne diyor? Aşağıdaki sayılardan hangisi asal sayı değildir diye soruyor bakın. Asal sayı neydi? Sadece iki çarpanı olan sayıydı. Bakalım şimdi on dokuz asal bir sayıdır. bir ve on dokuzdan başka asal çarpanı yoktur. yirmi üç yine asaldır. bir ve yirmi üçten başka çarpanı yoktur. yirmi dokuz yine asal sayıdır. bir ve yirmi dokuzdan başka çarpanı yoktur. Ama otuz üç asal sayı değildir. Neden? Çünkü bir çarpı otuz üç şeklinde yazabildiğimiz gibi üç çarpı on birin de otuz üç olduğunu biliyoruz. Bakın dört farklı çarpanı var. Dolayısıyla doğru cevabımız D seçeneğidir. Gelelim ikinci sorumuza. Aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur diye sorulmuş. Şimdi bakalım öncüleri tek tek inceleyelim. A seçeneği ne diyor? Tüm asal sayılar tek sayıdır diyor. Yanlış. Neden? Çünkü iki diye bir asalımız var ve tek çift asalımız iki. Ve en küçük asalımız da iki. Dolayısıyla tüm asal sayılar tek sayı değil. Bir tanesi bu işi bozuyor. Bu genellemeyi bozuyor. Peki B seçeneğine bakalım. Tüm tek sayılar asal sayıdır diyor. Tüm tek sayılar asal sayı mı inceleyelim. Mesela dokuz. dokuz acaba asal sayı mı? Tabii ki de hayır. Çünkü bir çarpı dokuz ve üç çarpı üç. İki farklı değil. bir, iki, üç farklı asal çarpanı var. Dolayısıyla tüm tek sayılar asal sayı değildir. Bakın benzer şekilde yirmi beş de asal değildir diyebiliriz. Bunu daha da fazla örneklerle çoğaltabiliriz. Dolayısıyla B seçeneği de yanlıştır. İki asal sayının çarpımının sonucu daima bir asal sayıdır diyor. Yine çok iddialı bir cümle bakın. Daima demiş. İki asal sayı belirleyelim. Mesela iki bir asal, beş de bir asal. Çarptım sonucu on buldum. E on asal mıdır? Hayır tabii ki de. Çünkü on bir çarpı on ve iki çarpı beş şeklinde yazılabiliyor. Yani dört farklı asal, dört farklı çarpanı var. E, asal sayının tanımı neydi? İki farklı çarpanı olsun diyordu asal sayının tanımı. Dolayısıyla bu da yanlıştır. Asal sayıların iki tane doğal sayı çarpanı vardır. Evet, bu zaten asal sayıların bildiğimiz tanımıydı. Dolayısıyla bu kesinlikle doğrudur. Doğru cevabımız D seçeneğidir.
Gelelim üçüncü sorumuza. A B iki basamaklı sayısı kırktan büyük, elliden küçük bir asal sayıdır. A artı B toplamı en fazla kaçtır diye sorulmuş. Şimdi kırktan büyük ve elliden küçük olan asal sayılar hangileri acaba? Şimdi kırk bir bizim için asal mıdır? Asaldır. kırk iki asal değildir. kırk üç asaldır. kırk dört, kırk beş, kırk altı asal değildir. kırk yedi asaldır. kırk sekiz, kırk dokuz asal değildir. O halde elli, kırk ile elli arasında üç tane asal sayımız var. Bize sorduğu A artı B toplamı, yani bu sayının rakamları toplamı en fazla olmasını istiyor. Dolayısıyla hangisini seçeceğiz? Tabii ki de kırk yediyi seçeceğiz. Çünkü kırk yedinin rakamları toplamı içlerinde en fazla olanı. Dolayısıyla dört ile yediyi toplarsak cevabı on bir olarak buluruz. Gelelim dördüncü sorumuza. Bakalım bize ne diyor? İki basamaklı en küçük asal sayı ile en büyük asal sayının toplamını soruyor bize. Şimdi bakalım. İki basamaklı en küçük asal sayı on asal değil, on bir asal. Evet, en küçüğü bu. En büyüğüne bakalım. doksan dokuz asal değil, doksan sekiz asal değil, doksan yedi asal bir sayı. Dolayısıyla bu ikisinin toplamı da yüz sekiz yapacaktır. Yani doğru cevabımız A seçeneği olmalıydı. Gelelim beşinci sorumuza. Aşağıdaki sayılardan hangisi iki farklı asal sayının çarpımı şeklinde yazılamaz diyor. Şimdi inceleyelim. on dörde bir bakalım. on dördü iki çarpı yedi şeklinde yazabiliriz. Bu da asal, bu da asal. Demek ki bu yazılabiliyor. on beşe bakalım. üç çarpı beş şeklinde yazabiliriz. Bakın ikisi de asal. Dolayısıyla yazılabiliyor. otuz beş, beş çarpı yedi şeklinde yazılabilir. İkisi de asal. Dolayısıyla yazılabiliyor. Ama kırk beş bakın hangi iki çarpan çiftini alırsanız alın yazılamıyor. Çünkü bir çarpı kırk beş, üç çarpı on beş, beş çarpı dokuz. Şimdi bu da asal değil, bu da asal değil. Bu asal, bu asal değil. Bu asal, bu asal değil. Yani iki tane asal sayının çarpımı şeklinde yazılamıyor. En fazla bir asal, bir asal olmayanların çarpımı şeklinde yazılabiliyor. Dolayısıyla bunu da eledik. Doğru cevabımız C seçeneğidir. Pardon, doğru cevabımız D seçeneğidir. Düzeltiyorum. D seçeneğidir diyebiliriz. Devam edelim. yirmi dört sayısının doğal sayı çarpanlarından kaç tanesi asal sayı değildir demiş.
Öncelikle yirmi dördün doğal sayı çarpanlarını bir inceleyelim. bir çarpı yirmi dört, iki çarpı on iki, üç çarpı sekiz, dört çarpı altı. Peki asal olmayanlar hangileri? bir asal değil, iki asal, üç asal, dört asal değil, altı asal değil, sekiz, on iki ve yirmi dört asal değil. O halde kaç tane çarpan asal sayı değil? Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı tane çarpanı asal sayı değildir. Yani doğru cevabımız B seçeneğidir. Evet, bu sayfanın da çözümlerinin sonuna geldik. Bir sonraki sayfanın çözümlerinde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.